Güncellemede arabadan tut kıyafetine kadar bir sürü güzel şey geldi. Mısır güncellemesinden sonra yepyeni ve çok güzel bir güncelleme daha geliyor. Evet, bu videoda sizlere bu güncellemenin spoilerını göstereceğim. O zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim. İlk görselimizde bir kaykay var. Çok güzel duruyor ama umarım şu kaykay gibi olmaz. Evet, ikinci görselimizde de çok güzel bir kıyafet duruyor ama ayakkabısı öyle bir of, çok güzel. Bu görselde de çok güzel bir kostüm duruyor. Bu kostüm de sanırım erkekler için ama bunun kulaklığı tişörtle umarım birleşik değildir çünkü çok güzel. Bu görselde de çok güzel bir ama aslında sen insan mısın hayvan mı? Ve yepyeni bir dans pisti geliyor. Eskisinden çok sıkılmıştım. Umarım yenisi beni hayal kırıklığına uğratmaz. Ve bu görselde de bir adet asa ve bir adet de kostüm geliyor. Olmazsa olmaz. Ve yepyeni bir ev geliyor. Evet, ben de çok ev düzenlediğimden dolayı bu evi de düzenleyeceğim kesinlikle. Ve hazırsanız benim için en güzelini gösteriyorum. Tabii ki de etkinlik bileti. Tamam, yeterli ama gerçekten diyorum, evcil hayvanından tut kıyafetine kadar gerçekten çok güzel. Etkinlik biletine özel yeni bir araç daha geliyor. Yani motor gibi gözüküyor ve çok güzel. Evet, artık karşınızda kişinin kombinini beğendiyseniz bu işareti yapmanıza gerek yok. Gerçi yapmıyorsunuz ama yapıyormuşsunuz gibi yapın. Evet, artık kişileri beğenme diye bir tuş gelecek. Yani kişinin profiline tıklayınca böyle bir şey çıkacak ve buna özel bir tablo çıkacak. En çok beğeni alan kişi ilk sıraya yerleşecek. Ve evet, artık XD Şampiyon mini oyununa 3 level daha ekleniyor. Yani artık daha zor olacak gibi duruyor. Evet, bugün videomuz bu kadardı. Peki ya siz bu güncellemeyi nasıl buldunuz? Bence hepsi birbirinden güzel. Özellikle etkinlik bileti. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.